Drone ile. Aa.
Hepinize merhaba.
Ruhi Çenet diyeceğim. Yeni video mu lan bu? Bunu izleyek hadi hadi.
Ben
Biraz da kültürlenelim ya.
Ruhi Çenet. Bir tarafta İngilizler,
Bu arada Discord'umuza gelmeyen arkadaşlar bir ünlem Discord yazarak Discord'umuza gelip sohbetimize ortak olabilirler. Ekstradan Discord'dan yayın duyurularını da paylaşıyorum. Bildirim gelmeyenler oraya da bir gelirse. Bir gelirseniz hemen bir ünlem Discord. Bir gelin, yapmanız gereken şeyler şunlar. Sohbete bir seyahate, iki muhabbet kurun, odaya girin, işte sohbetin sonra çıkın yani. Ya bunu yaparsanız güzel olur. Şu partnerliği bir alak.
Fransızlar, Avustralya ve Yeni Zelanda kolordusu, İngilizlerin
Bir şey söyleyeceğim. Kalite de sizde aynı mı? Ka- çok kaliteli gözüküyor video bende. dört K yapak mı? Oğlum yayına... Lan yayına drop gir. Lan. Bir dakika. Tamam tamam dur dur. Yayına drop girdi dur. Aman diyeyim ha, yapma etme.
sömürgelerinden getirdiği
Oğlum yayına drop... Heh, tamam geçti mi? Yo. Oğlum boku yedik ya. Biz niye iki K yaptık bunu? Dur ya. Allah seni ne. Lan ne oldu dur. Tamam tamam bir şey yok bir şey yok. Geçti. Bakayım. Geçti geçti. Geçti, sakin sakin. Hemen bir nazar emotu. Hemen nazar nazar. Nazarımız çıksın.
Hepinize merhabalar, ben Ruhi Çenet. Bir tarafta İngilizler, Fransızlar, Avustralya ve Yeni Zelanda kolordusu, İngilizlerin sömürgelerinden getirdiği Hintli, Nepalli ve bazı Afrika ülkelerinden gelen askerler.
Devam devam geçti.
Diğer tarafta Osmanlı İmparatorluğu ve Almanlar. Büyük bir savaş yaşandı. Toplamda beş yüz bin civarında zayiat var. Bilinçli gezenler için yerin altı ve denizin altı adeta devasa bir kabristan. yüz altı yıl önce batırdığımız İngiliz savaş gemilerine özel denizaltımızda dalışlar yapacağız ve çok ilginç şeyler göreceğiz.
Abi ben bunları çok seviyorum. Mesela deniz altına dal işte ne bileyim işte denizde yer altından işte bir şeyler bulma veya gibi yani. Su altına dalma diyeyim kısaca yani şimdi. Çok hoşuma gidiyor.
Başlayalım.
Bir ara yapalım ya. <laughs> Artık oturabilir miyiz? Lan otur otur. Tamam tamam bir şey demedim, hadi otur tamam.
Çanakkale Savaşı hakkında doğru zannedilen birçok yanlış bilgi var. Örneğin ilk olarak her iki tarafın yaklaşık iki yüz elli biner zayiatı olduğu için her yerde iki yüz elli bin şehidimiz olduğu yazılır. Zayiat tanımı ölüm anlamında değil, savaş dışı anlamındadır. Yani bizim ve İtilaf devletlerinin
Yok mu deniz yayını? He? Ekipçe böyle. Bizim ekiple birlikte. Yapmadık mı? Yapmadık.
toplam can kaybı yüz elli bini geçmemektedir. Seddülbahir kıyılarından
Buradaki üç yazı şey gelen günlük yeni abone.
Bu arada hadi bir günlük yeni abone üç yapalım şurayı. Şurayı üç yapalım.
Çıktığımız tekne yolculuğumuzda İngiliz askerlerini kıyılarımıza taşıyan barçların batıklarına ve savaşın kaderini değiştiren devasa Majestic gemisinin batığına dalacağız.
Burası Çanakkale değil mi? Çanakkale mi burası? Bilmediğim için soruyorum.
Majestic gemisi ki adeta yüzen bir kale. Toplam uzunluğu yüz on dokuz metre, ağırlığı ise on beş bin ton. Anlık suyun derinliğini iki nokta bir metre olarak ölçen radarımız bizi bu noktalara direkt yönlendirecek. Ama önce bu savaş hakkında gerçek olarak anlatılan onlarca yalan hikayenin aslına bakalım.
Çoğu kişinin yanlış bildiği bir şey var. O dönem Armada filosunun, İngiliz filosunun tam Çanakkale önlerine kadar geldiğini zannediyor. Zaten filo buraya kadar gelseydi burayı geçerlerdi artık. Bak şu ufukta gemiyi görüyor musun?
Çok uzaklarda bir gemi var ama.
He. Bak arkada da iki üç tane gemi var.
Evet.
Donanmanın yaklaştığı maksimum mesafe.
Ne diyorlar bunun hakkında?
İşte savaşta mahşer yerine döndü bir anda ve acıyla ağaçlar bile kıvrandı. Ağaçtan reçine akıyor. İşte ağaçlar ağladı.
Tüm bu hikayeler şehitlerimizin kahramanlığına aslında gölge vuruyor.
Aa.
Mesela meleklerin bir tepede gözüküp oluşturduğu bulutların İngiliz birliklerini taşıyıp yok etmesi gibi.
İşte uçan bulut Norfolk alayını aldı götürdü. Bir İngiliz taburu yok oldu. Alayı yok oldu. Ya böyle bir şey olabilir mi?
Seyit Onbaşı'nın o meşhur topu kaldırdığı anın betimlemeleri de sıklıkla yanlış yapılıyor. Topu kucağında değil sırtında taşımıştı. Toplar burada sürülerek getirilir ve burada bir mekanizma vardır. Kaldıraç görevi görür. Yukarıya doğru kaldırılır. Fakat o gün kaldıraç çalışmıyordu ve Seyit Onbaşı topu arkadaşlarının da yardımıyla sırtına yükler ve bu merdivenleri birer birer çıkar ve top yerleştirilir ve ateşlenir. Topun Ocean gemisinin bacasının içinden girdiği hikayeler de gerçeği yansıtmıyor. İngiliz savaş gemilerine doğru giderken teknemiz bozulunca fırsatı değerlendirip denizaltı cihazımızı heyecanla çıkardık.
Aa.
Elimizdeki drone'u su altında iki yüz metreye kadar
Bir şey söyleyeceğim. Bu drone he, su altı değil mi? Ben de yuk- yukarıdan şey yapacaklar sandım.
gönderebiliyoruz. Bu seviyeler tüplü dalış için bile çok riskli seviyeler. Arkadaşlar denizaltı gördüğünüz gibi sekiz pervaneli. Ortasında bir bataryası var. Aslında bunun ağırlık yapması da daha kolay batmasını sağlıyor. Hem askıda kalabiliyor, üç yüz altmış dönebiliyor. Gördüğünüz gibi çok uzun bir kablosu var, iki yüz metre civarında. Evet. Hem bunun da bir elektrik bağlantısı sağlıyor, hem de drone çalışmayı durdurursa bir bakıma onu geri kurtarmak için güzel bir e, ipucu. Karanlık deniz diplerinde iki adet iki bin lümen ışığa sahip ledleri ve kamerasıyla dört K kayıt alacağız. Şöyle bir göstereyim size. Yakından bir görün. Acayip bir cihazmış. Bayağı da ağır. Herhalde bir dört kilo var.
Değişik bir cihaz bu arada.
Telefon bağlantısı aslında hava dronlarına benziyor biraz.
Ruhi şu an Seddülbahir'deyiz. Gördüğün koy Ertuğrul Koyu. Esas ana çıkarma noktalarından biri. Burada River Clyde gemisi. Tam bu noktaya gemiyi getiriyorlar. İçerisinde yaklaşık iki bin tane İngiliz askeri var. Sessizce çıkmaya çalışıyor ama biz burada öyle bir e, müdafaa, öyle bir savunma gösteriyor ki burada İngilizler dört beş saat boyunca şu kadar gördüğün bir kıyı şeridine hapsoluyor. Şöyle bir alana düşünsen dört beş saat şu, şu set seni hayatta tutuyor. Gördün mü, kemik parçası. Yani büyük ihtimal bir İngiliz askerine ait ya da bir Fransız askerine ait ona. E, burada kalmış.
Oha lan, yok artık.
Savaş pilotu e, hava keşfinde o günü şöyle özetliyor.
<clears throat> Nemti görüşürüz.
Ertuğrul Koyu tamamen bir kan gölüne döndü. River Clyde gemisinden
Ben de böyle hikayeleri görünce böyle tüylerim böyle diken diken oluyor. Bir şey oluyor, değişik oluyorum.
kim iniyorsa vuruyoruz. Askerler hatta inmek bile istemiyor gemiden, komutanları zorla itiyor.
Ay hapşuramadım.
Ama tabii büyük bir mezarlık.
Burası o zaman çok büyük bir mezarlık.
dört Mart günü sekiz on tane filikayla karaya çıkan bir İngiliz. Ve on sekiz askeri Bigalı Mehmet Çavuş bir ateşe başlıyor. İngilizler çil yavrusu gibi dağılıyor ve bir anda korkuyor. Ardından karşı ateş başlanıyor ve Bigalı Mehmet Çavuş dayanamıyor. O dönem Mauser bir tutukluk yapıyor kuruma kolunda ve atıyor elinden silahı. Yerde kaptığı taşlar eline gelirse atmaya başlıyor. O da yetmiyor. O kadar şiddetli. Siperin içinde bir anda siper kazmakta kullanılan küreği buluyor. İstikam küreği. Kürekle gidiyor. iki üç kişiye dalıyor. Onları muharebe sahasında dışarı bırakıyor. Daha sonra yaralanıyor ve orada baygın düşüp Eceabat Hastanesi'nde gözlerini açıyor.
Mehmetçik ünvanı ismi de oradan geliyor.
Tabii Mehmetçik nereden geliyor hiç merak etmemişizdir belki. Neden bütün Türk askerine genel bir Mehmetler, Mehmetçikler diyoruz. Mehmetçik'in isim babası da Bigalı Mehmet Çavuş. Şu an W Beach'teyiz. Tekke Koyu diye adlandırdığımız noktadayız. Şu an gördüklerim hepsi o dönemin savaşta kullanılan iskeleleri. Burada birçok batık var. Mesela hemen sahilde en az üç dört tane şu şekilde gördüğüm barç.
Burası komple otuz beş kırk civarında asker mi taşıyor?
Asker taşıyor, evet. Şu an gördüğün karadan kıyı olan iskele parçaları.
İskele parçaları. Bakın bu da bir kemik. Ee, yine o dönemin askerlerine ait. Bastım toprakların altında birçok İngiliz askerinin cesedi bulunmakta. Yüzen insanlar bazen parmak, bazen kafatası da bulabiliyorlarmış. Denizde de çünkü çok fazla ölü asker var. Bakın uyluk
Harbi ciddi mi ya bu? Ne bileyim.
kemiği biliyorsunuz bacak bölgesinde bulunuyor. Gördüğümüz büyük kemiklerden biri. İnsan kemiği bunlar. Bu sayede binlercesi hayatını kaybediyor.
Teknemizin çalışmasıyla tekrar Tekke Koyu'nun açıklarına doğru harekete geçtik.
İngiliz askerlerini taşıyan barçların batığına gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Bakalım neler göreceğiz.
Kaçak dalışlar yasak. Tarihi Alan Başkanlığı'ndan aldığımız özel izinle yola çıktık.
Şimdi buraya bir demir atacağız.
Sağımızda olabilir. Bak sağımızı gösteriyor.
Şu an
Bunu nasıl geri çekiyorlar? Mesela bu şeye oturdu ya.
kaç metre derinlik var aşağıda?
yirmi iki metre gösteriyor orada.
yirmi, ha, burada yazıyor arkadaşlar.
Yazıyor.
yirmi üç metre derinlikteyiz.
yirmi üç mü? Heh, yirmi üç.
Akıntının işte hızını burada görüyorsunuz. Şurada akan
Mesela yirmi üç metre diyor, tamam mı?
dalgalar bunu gösteriyor.
Bunu nasıl geri çekiyorlar? Ne bileyim, elle çekeceğin zaman biraz ağır olmaz mı? Ve ha vinç mi? Şey mi var? Geminin içinde. Ne oldu lan?
Makine var, ne bileyim ben de neyle çekiyor, hiç şey yapmadım.
Vay be.
Su görünce tabii hemen sula yap.
Saniyede bir buçuk metre hızıyla ilerleyen
Bu sarı olan şey, ee, drone. Gemi ee, şey deniz drone'u.
aracımızla Eceabat'ın serin sularının derinliklerine olan yolculuğumuz başladı.
Denizin içine dalabiliyor yani.
yedi metredeyiz.
Bunlar ne lan böyle?
on metre. Burada fark ediyoruz ki aşağılara indikçe akıntının şiddeti de iyice artıyor. Kontrol
Sesten de şey yapabilirsiniz bu arada. Anlayabilirsiniz ne kadar aşağı indiklerini.
zorlaşıyor. Haftalardır devam eden yağışlar ve rüzgarların da etkisiyle su bulanıklaşmış ve sizin de anlayabildiğiniz gibi görüş mesafesi birkaç metreye kadar düşmüş.
Ha, denizaltı drone aynen.
on beş metre, on sekiz metre, yirmi bir metre ve tabandayız. Suyun bulanıklığından dolayı cihazın led ışıkları görüntüyü daha da kirlettiği için kapattık. Ve biraz daha ilerledikten sonra ilk durağımız olan barçlara ulaşmıştık. Burada bizi yüzlerce karagöz balığı karşıladı.
Aa.
Barçın etrafını adeta mesken tutmuşlar. Barç yaklaşık yirmi beş metre boyunda. Ahşap aksamı çürümüş olsa da demir iskeleti yüz altı yıldır oksitlenmiş bir şekilde hala duruyor. Bu araç daha büyük bir gemiden yüklenen otuz beş kırk kişilik İngiliz askerlerini bizimle savaşmaları için kıyılarımıza taşıyordu. Attığımız top atışları, makineli tüfeklerin açtığı tahribatlar ve diğer nedenlerin etkisiyle alabora oldu ve tüm mürettebatı denize döküldü. Nerede her türlü anıt, şehitlik, siper hattı varsa su altı da bir o kadar önemli. Şu an bulunduğumuz alanda yüz altı yıl önce hayatını kaybetmiş askerler vardı. Savaş mühimmatlarını da kıyılarımıza taşıyan bu büyük filikalar birçok bombardımana gebe oldu ve bir kısmı karaya daha ulaşamadan battı. Bu açıklarda yaklaşık yirmi beş otuz adet barç bulunmakta.
Görüşürüz öyle.
Tarihin içinde yüzmeye devam etmek için aracımızı yukarı çektik. Bir sonraki durağımız yüz on dokuz metre uzunluğundaki yirmi üç metre genişliğindeki ve sekiz metre yüksekliğindeki Majestic gemisi. Çanakkale Savaşı'nı kazanmamızın en büyük etkenlerinden bir diğeri de işte bu geminin batmış olması.
Nasıl da gidiyor görüyor musun bak?
Hadi gidiyoruz. Evet, şimdi Majestic gemisinin batığına gidiyoruz. O çok daha önemli bir batık tabii ki. Bakalım neler göreceğiz.
Bunlar bu arada normalde şey değilmiş. Ee, hani gidip böyle kafasına göre bakamıyor musun? Özel izin gerekiyormuş işte, almışlar falan.
Mehmetçik Fener'in hemen biraz daha soluna doğru bakarsan karadan denize doğru iki yüz metre açıkta yirmi altı yirmi dokuz metre aralığında Majestic yatıyor. yüz on dokuz metre boyunda çok büyük bir gemi. Ruhi, şu an Çanakkale'nin en önemli noktalarından biriyiz.
Çok güzel lan.
Burada şimdi yanlış bilinen bir şey de var. Burada gerçek şehitlik yok. Ama şu var, Gelibolu Yarımadası'nın her noktasında şehidimiz var. Yani bunun altında da olabilir ama burada toplu definler yapılmadı.
Gitmek lazım aslında ya.
İngilizlerin en son ulaştıkları noktalardan biri burası, Alçıtepe'ye doğru. Burası da iki yüz sene önce e, tarım faaliyeti yapılırken birçok kemik parçası bulundu ve burada bir şehitlik olduğu tespit edildi ve onlar defin yapıldı ve etrafını Tarih Alan Başkanlığı bir çitle çevirdi ve koruma altına alındı. Şöyle bir şey düşün, o gün siperde birlikte mücadele ettin. Belki akraban olan arkadaşın şehit oluyor, gömüyorsun. Siperin içine, belki siperin arkasına, ama yirmi dakika sonra o mahşer yerinde atışa, vatanı, siperi savunmaya devam ediyorsun. Akşamsı yalnız yatıyorsun.
Burası ise İngiliz ve Anzak askerlerinin anıtları. Burada onların da anıtlarına çok büyük bir saygı duyulmuş. Hamilton, Shepherd hepsinin isimleri burada korunuyor. Buralar Anzak siperleri. Savaşın en çetin geçtiği yerlerden birisi de burası. Evet, ateş hattının içindeyiz.
Adamın gözler aynen.
Burası askerlerin kazdığı tünellerden sadece bir tanesi. Bunlar aracılığıyla savaşın farklı noktalarından çıkabiliyorlardı. Yerlerde benzer şarapnel parçaları var. Her yer kemiklerle dolu. Mesela bu da bir insan kemiğine ait bir parça. Koca bir kabristandayız. Majestic kıyılarımızı öylesine top atışlarına tutuyordu ki askerlerimizin bir kısmı daha savaşamadan şehit oluyordu. Seddülbahir kıyılarından Erenköy'e, Erenköy'den Halileli'ye, Kumköy'üne kadar bütün tabyalarımızı, askeri birliklerimizi top atışına tutuyordu.
Başım döndü lan. Ya bu tarz yerlere aynen gidip görmek gerekiyor yani. Zaten izliyoruz şimdi de. Gidip böyle kendin bakmak etmek yani göz göze daha iyi.
Bu suyun içindeki...
yüz altı yıllık tarihe dokunmak için denizaltı drone'unu yine yirmi yirmi beş metre derinliklere gönderdik.
Allah.
Daldığımız ve hemen yirmi beş metre üzerinde olduğumuz batığın bir savaş gemisi olduğunu unutmamak lazım. İçinde veya üstünde henüz patlamamış mühimmatlar, bombalar kalmış olabilir. Majestic on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşten önce
Deniz anası mı? Bak şunlar şunlar. Deniz anası mı bunlar?
Şubat'ın başında Çanakkale'ye gelmiş, yirmi beş Şubat'ta karşı kıyılarımızı, Asya yakasını bombardımana tutmuştu. İlk olarak üstünde bulunduğumuz tekneden attığımız demiri gördük. Bu armada gemisi yüz on dokuz metre boyunda on beş bin ton ağırlığındaydı ve kıyıdaki askerlerimize devamlı atışlar yapıyordu. Ta ki Almanların Otto Hersing komutasındaki U yirmi bir denizaltısı İngiliz armada filosu üzerinde baskı oluşturunca adalara doğru geri çekildi. O gün irili ufaklı birçok gemiyi de çevresine alan Majestic iyi korunuyordu. Sağına soluna birçok mayın temizleme tekneleri yerleştirildi ve etrafına da torpido atışlarını bloke edecek ağlar gerildi.
Aman neyse ne boşver.
Otto Hersing yirmi yedi Mayıs sabah altı otuz sularında Majestic'in arkasına doğru yaklaştı, periskopunu kaldırdı, yanındaki gemilerle arasında sadece yirmi metre bir açıklık olduğunu fark etti.
Gayet net bu arada görüntü.
Harika bir nişancılıkla tek atışla torpidosunu Majestic'in kazan dairesine ateşledi ve koca gemiyi yedi dakika içinde batırdı. kırk sekiz düşman askeri o anda hayatını kaybetti. Geri kalanlarsa hayatta kalmak için etraftaki gemilere atlayarak kaçışmaya başladı. Bu atış savaşın kaderini değiştirmişti. Kara sınırımızdaki İngiliz birlikler denizdeki donanma desteğini tamamen kaybetmişti.
Bu arkadaşlar başka bir cihaz.
Bizimkiler otel işi yapıyor.
Şunlar elektrik iletiyor.
Boz Faruk.
Bunları birbirine bağlayacağız.
Bu yedek aracımız beş motoruyla bize daha zor bir deneyim sunacak. Asla hava drone'u kadar kolay bir cihaz değil. Bunun önce bir eğitimini almak zorundasınız. Yoksa verdiğiniz para denizin altında kalabilir.
Ha.
Sizinkini bulsun önce.
Kablo uzunluğu
Yani bunu bilen birisinin kullanması gerekiyor. Yoksa G G oluyor.
yüz metre civarında. Bize de yeterli yüz metre. En büyük risk bu kablonun aşağıda bir yerlere dolanması.
Eğer yapacaksanız ilk testlerinizi bir havuzda yapmanızı öneririm.
Evet. İpini böyle kademeli olarak salıyoruz. Biraz fazla salacağım başta. Zaten derinliğimiz var.
Yani şey yapıyorlar. Şöyle öyle dolanıyor bir yere.
Direnç oluştukça biraz daha salıyorum.
Sonra G G oluyor. Bunu bir de geri sarması var.
Kablo bitti. Bak, yüz metrelik kabloyu açtık.
Tamam.
Suyun altı çok net olmadığı için daha fazla dolaşmamız gerekiyor. Ve daha fazla dolaştıkça kabloyu açmak zorunda kalıyoruz. Bu yukarı çıkıyor. Evet. Öne doğru eğiliyor. En başta şunu söyleyeyim, inanılmaz zor. Normal drone gibi kullanılamıyor. Ve bunun kontrolünü sağlamak da epey zor. Şu küçük imge bizim aracımızı temsil ediyor. Burada işte belli başlı veriler var. Mesela suyun sıcaklığını on üç santigrat derece olarak ölçüyor. Şu an
Harbi ben izlerken üşenirdim bu arada.
bayağı bir gerilerde akıntı olduğu için drone'a çok da hükmedemiyoruz. Bayağı bir ileriye gittik. Normalde batığımız direkt teknenin altında. Akıntı bizi ileriye doğru götürdü.
Ha öyle mi Nazlı? Ne güzel.
Neredeyiz ya biz? Bak orada. Gördün mü?
T yüz metre ileride bak. Düşünsene öyle bir köpek balığı falan gelip, köpek balığı demişim işte, küçük ufak balık gelip böyle vuruyor buna. <laughs> Komik olmaz mıydı?
Aracımızın şarjı bitti. Onu nazik nazik kablosundan çekeceğiz artık.
Bu araç ile daha fazla bir batık gözlemi yapamadık. Başarısız bir deneme oldu.
Yani. Tekne G G. Nasıl? Yani videoyu attıklarına göre dönmüşlerdir de.
Isınmış.
İngilizler Çanakkale'yi kolaylıkla geçeriz, beş çayını akşam İstanbul'da içeriz demişlerdi. Hatta Konstantinopolis hakkında bir para birimi bile bastırmışlardı. Fakat atalarımızın müthiş kahramanlığı sayesinde bu topraklar hala bizim de. Onların kanlarıyla ödedik bu bedeli. Bizim üstümüze düşen onların ruhunu burada yansıtmak. Çanakkale video çekimlerinde bana yardımcı olan ve tavsiyeler veren Gökhan Tarkan Karaman'a çok teşekkür ederim.
Ruhi Çenet'in son videosunu izliyoruz şu anda.
Onun da Çanakkale ile alakalı birçok belgeseli var. Onların hepsini açıklama kısmında bulabileceksiniz. Özellikle Bigalı Mehmet Çavuş hakkındaki çekimlerini kesinlikle tavsiye ederim.
Güzel video olmuş.
İki ay önce S M A hastası Miran Bebek hakkında bir video yapmıştık. Fakat Miran'ın hala kritik durumu devam ediyor. yetmiş sekiz gününün kaldığını öğrendim ve maalesef hedeflenen tutarın sadece yüzde onunu biriktirmişler. Küçük bir bebeğin hayatı bizlere bağlı. Valilikle olan izin süreçlerini hala sonuçlandıramadılar. Fakat beraber bir
Ya bu S M hastaları çocuklarına neden devlet yardım etmiyor?
Niye yani?
Birliktelik yakalarsak güçlü bir etki yaratabiliriz. Bir bebeğin hayatını kurtarmak istiyorsanız yarın yirmi bir sıfır sıfırda aşağıda vereceğim Instagram adresine gelin ve canlı yayınımıza katılın. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalımıza abone olmayı da asla unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eline koluna sağlık abi. Gayet güzel video olmuş.